For Arcadia?
Evet.
Maybe not
Aksiyon! Kamerayı 2 dakikaya açacağım.
This is kind of fun. Scary and stupid, but fun.
Let me know when you feel okay.
God, this power really messes with my head. I feel normal again. I better go chat up Chloe.
Bence de konuşalım. Diyelim ki bu çocuk oyuncağı değil arkadaşım. Geri sar, geri sar, geri sar. Bu da kafada. Bu da bir yere kadar dayanıyor yani. Bir de şeyi 5000 bitrate de veriyordum. 4000'e düşürdüm onu. Biraz da ondan yapıyordur belki diye.
Okay. Looks like you're ready to lock and load.
I don't know about this.
Are you afraid of getting in trouble? Oh, boo-hoo. Max is afraid.
Kızım burnum kanıyor. Kendimden geçtim. Bayıldım az önce. Salak mısın sen ya?
Make me proud, sister.
Hey, it's Thelma and Louise.
Kimsin lan sen?
Or is it Bonnie and Clyde?
Excuse us, Frank.
Oh, sorry, Chloe. Don't let me get in the way of your bonding. I heard the gunshots and the breaking glass. It's cute that you're playing with guns. Just like me at your age.
We're not anything like
Bu kim? Uyuşturucuyu tedarik ettiğimiz adam mı?
You need money. In fact, you need it so bad, you owe me a shitload, don't you, Chloe? Huh?
You'll get your money.
Don't they all say that? You know, even when they're broke and acting tough? What are you hiding there, girlie? Let me see.
Tüfek var elimde.
Where did you get that bracelet?
A friend, and it's none of your goddamn business. You're my business now, and I...
That's Rachel's bracelet. Why the fuck are you wearing her bracelet?
Calm yourself, all right? It was a gift.
No, it wasn't! You stole that shit! Give it to me right now, asshole!
You better step back before you regret it, girl. I mean it. You want me to cut you, bitch?
Please. Please step back.
Lütfen geri mi bas?
Okay, put that down.
O nasıl bir tehdit ya? Lütfen geri gider misiniz acaba? Vururum yoksa bak. Murat ne diyorsun?
Bence o kurusunu ateş edip yok etmelisin.
Benim de içimden şu an o geçiyor. Yani emin olabilirsin. Şu an içimden o geçiyor benim de. Ben bunun ağzını kırarım ya.
<laughs> Bakalım ne olacak.
Ama oğlum katil olacağız o zaman.
Ya geri sararsa başkası olmuş der.
Geri, geri <laughs> o ya ben yapmadım.
Öyle bir şey yok.
O yaptı ha. Senin ağzına sıçarım ha.
Gebersin.
That is hilarious.
Ha mermi yok lan.
Oh, man. I'll remember you, kid. I'll remember you almost shot me. And you'll wish I had no memory because I never forget.
You have until Friday to pay me.
Eyvah, faka bastık.
Don't ever pull crap like this again. It'll be the last time you do. Try bullets next time, brainiacs.
Bu sanki birazcık sıkıntılı oldu ama.
You were awesome. Thanks for standing up for me.
Senin yüzünden. Mal.
Let's blow. My secret lair didn't feel secret today. At least Frank is gone. He won't fuck with us again. He just wants his money.
Adam bana seni unutmayacağım dedi ya.
Jesus, I almost shot this guy. And now he'll be more dangerous to Chloe and me.
Sarmayacağım yere abi. Bu korkuyla yaşamamız lazım.
Wowzer. Why did Frank have Rachel's bracelet?
Ne diyorsun Murat?
Bence de öyle olmalı.
Aynen devam.
We need to talk about this later, but I better follow Chloe now.
Tamam da nereye gitti ki bu? Takip edeyim onu. Heh.
Chloe's waiting to go for a walk. We both need a timeout from here.
Bastım abi. Daha da geri dönüş yok. Geri de alamam artık.
I still can't believe you pulled a gun on Frank. That was epic.
It felt awful.
Tren yolunda oynamasak mı acaba?
There was no bullets in there.
You could rewind time in your hand and stick that barrel right up Frank's ass.
He?
You have the power!
You're gross. Don't fall.
Burada oynamasak mı acaba?
I'm just gonna
Me too, I think. Chloe, why the hell are you hanging around scary losers like Frank? It's weird.
Let's take and I'll talk. Feels like a different world, huh? I wish we could stay forever.
Oğlum nereye yattınız? Manyak mısınız siz ya?
Can we build another pirate fort and keep the world out?
We need a new secret hangout. At least Frank wouldn't find us. Are you okay, Max?
İyi değilim tabii, gerizekalı, korktum.
I'm still freaked out about what happened. That was awful, Chloe.
I'm sorry. But Frank isn't as hardcore as he fronts. All he cares about is his cash, stash, and mangy dog.
Göründüğü gibi diyor, kötü biri değil.
Chloe, did you see what just happened? I almost shot him. I know I could rewind, but Chloe, this is not playtime. No more guns.
Max, I know. Crazy shit is the new normal for me. That's why I plan to leave Arcadia Bay without paying Frank off.
Now, tell me exactly what's going on between you and Frank. Does he have a last name?
Frank Bowers. Obviously don't get my pods and you, remember?
Frank Bowers. Bauer.
Anyway, Frank and I got
Aha inek mi ölüyor bir yerde?
Çıktın mı?
Hung out? You don't mean you...
No, we didn't have sex. Gross, man. He never even tried. I just made the mistake of borrowing money so Rachel and I could bail out of here.
That's it?
No. I want to know how Frank got Rachel's bracelet. What do you think?
Bu Rachel kimse oyun Rachel'la alakalı beynim kızardı.
I don't know anymore. My brain is so fried from all this. I need a mental enema.
It's so weird talking to you about this insane crap. We haven't hung out this much since we were tweens, and it's like no time has passed. I wish Rachel was here to meet you.
Neden?
Why? I bet she would hate me.
You're not that different. She has a great eye for images and for art. Plus, she's a smartass like you. We would all be hella best friends forever.
I know she must be as cool as you are. I have no doubt we'll meet soon.
Railroad tracks always make me feel better. I have no idea why.
Ne kadar boş konuştunuz ya.
Kerouac knew. The romance of travel and movement. The sound of the train whistle at night.
Look at the beat poet here.
I'd rather be a good photographer.
You are.
Kızım bir sıkıntı olacak, şu tren raylarından kalk ya.
You just have to stop being afraid.
Perfect.
Aha.
Bana bir şey oluyor.
Max! Help! I'm stuck!
Senin ben ağzına sıçayım. Mal. Ayakkabını çıkar. Çıkar ayakkabıyı, çıkar ayakkabıyı. Ayakkabıyı çıkar.
Noise. The train. Oh shit.
Ayakkabıyı çıkar. Ah siktir, çalışmadı.
Can't even move it an inch.
Hadi.
Eyvah.
Awesome. It's not locked.
Come on, Max! Hurry!
Lan neyi nereye sokacağım?
I better find a tool to cut those wires.
Bir alete ihtiyacım var. Kesmek için bir alete ihtiyacım var.
Please get me out of here!
Kesmek için bir alete ihtiyacım var. Neyle kesebilirim bunu?
Nope, I don't want to go there.
Hayır, oraya gitmek istemiyorum. Tamam, orada değilmiş. Dur dur. Aa, arkada kulübe var, arkada kulübe var. Ya senin Allah kahretsin ya.
The train's coming! Max, please!
Lan açsana şurayı.
Shit, I can't budget at all.
Haydi, bura kilitli.
Max, get me out of here!
Ay sıkıntı.
Damn, I missed something. I better rewind.
Ne oldu şimdi?
Bulamadım. Şu içeri girmem lazım herhalde. Levye, levye, levye.
I can definitely use this bad boy.
Levye.
Score.
Kızım bir sus. Çekmece, çekmece aç. Ne var orada? Orada bir şey yok. Burayı aç. Al o şeyi al. Al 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 al.
Now I can pull a total MacGyver.
Aynen MacGyver hadi. La yür. Allah Allah. Sus.
But which wire to cut?
E hangi teli keseceğim ben?
Haydi bakalım.
Yeşil.
Oh, stupid light. No go. Shit.
Yeşili kestik olmadı. Sarı.
Sarı topraklama olmaz.
But which wire to cut?
Sarı topraklama mıdır?
Bence öyledir.
O zaman kırmızı.
Now that's the right cable.
Aferin lan.
Hurry! Yes, I did it.
Nasıl bilgi ama? Temiz.
Lan var ya.
You okay? You're saving me again.
İyi bir daha başa saracaktık.
Crazy.
<laughs>
You're totally bonded for life.
Sarı değil topraklamadır diyor öbürünü kes. <laughs>
That was close. Aren't you glad I took you away to a nice, quiet, desolate
Güzel.
Burada lanet olası bir elektrikçi var.
spot?
It was cool to spend time in your lair, but I have to get back to school before my next class.
<laughs>
Since you're the mysterious superhero, I'll be your faithful chauffeur and companion.
My powers might not last long.
That's okay. We will. Forever.
Sorun değil, sonsuza kadar beraber olacağız diyor ya. Yalan. Güçlerim bittiği gün bu yok benim yanımda. O nasıl bir araba ya?
Thanks for the ride, Chloe. Right on time for my art lesson.
Thanks for coming with me. Sorry to be so boring.
Nothing exciting ever happens to us, right?
Listen, your rewind power has to be connected to that snow.
Oğlum her yerde Illuminati işareti var. Bu ne ya?
It might explain your tornado vision.
Neyi açıklar?
Explain what? Snow equals a ginormous twister that takes out Arcadia Bay? You're high.
Wake up, Max. You saved my life twice now. You altered the course of my destiny, yours and whoever. Do you know about chaos theory?
What do you know about chaos theory, Miss I Hate Math?
5 years ago, asswipe. Some people change, and your situation is the perfect storm for quantum physics.
Sen kuantum fiziği mi biliyorsun ya?
Why me? I'm just a geek girl who
Maalesef öyle Tuncay abi diyor. Her yerdeyiz.
A perfect example of strange attractors.
Oo.
Vay gözlere bak.
Do they teach you kids well?
Ameno.
We have a tornado, rewind power, and freak snow. Hello, Armageddon. So let's party with your power, Rockstar!
Like you said, Professor Price, a superhero needs a sidekick.
How can it be such a shitty week and yet one of the best of my life?
Because we're back in action again.
Çak kanka. Vay yeah, come on. Puh. Görüşürüz. Ses mi patlıyor ya? Bana mı öyle geliyor? Cızırtı mı geliyor?
Bakalım. Yo normal gayet iyi ya, bir şey yok.
Allah Allah. Bana şey geliyor da böyle. Cızırtı geliyor da kulağıma.
I have a little time before Mr. Jefferson's class, so I can do some.
Biraz gezinebilirim. Gezinelim. Müdür orada. Okul müdürü.
Müdür.
Okul müdürü orada. Ama okul müdürünün yanına gidip diyeceğim. Hocam sana bir şey söyledik. Yani gittin herkese yaydın bunu diyeceğiz. Ama demeden önce ne yapıyoruz? Sevgili YouTube'a bu bölümü bitiriyoruz. Evet arkadaşlar. Dur kamerasız bitirmeyeyim sevgili YouTube'a. Kameramı açayım da benim nur cemalimi görsünler desinler, seni görmeden gitmeyelim. Evet YouTube. Bu bölümü izlediyseniz izleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Ki ne bileyim bu bölümü de biri çıkı izliyor yani. Ama olur da bir yanlışlıkla izleyen varsa seni çok seviyorum. Sağlıcakla kal, hoşça kal. Bay bay.